Ay köpek var. Köpek, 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 köpek. Köpek, köpek. Köpek var, köpek. Kaç kaç. Köpek. Ya, köpek var, köpek. Dedim. Bu ne ama bu ne bu bu. Ama ama çekçikleri var. Tıp tıp. Bizi öldürür. Bizi öldürür. Şuna bak. Aa, bıyıklı adam da var. Onun adı neydi? Unuttum.
Korsan.
Korsan, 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 korsan. Ay Allah'ım yarabbim dedim. Köpek geliyor, bizi öldürecek. Kaç kaç.
Hadi yani ne saçma salak duruyoruz.
Ay, gidelim kaç kaç. Koş gidelim. Aa, bizimle gidiyor köpek. Bizim duymasa da. Hadi bakalım. Hadi gidelim gidelim. Oo, şuna bak. Gördün mü? Bak şunlara. Inekler var. Aynaları gördün mü? Aynaları var. Bıyık gibi. Anlamıyorum. Aa, hızlı gidiyor ben de. Baba gel. Arkamda mısın?
Hop, olabilir, olabilir, tamam. Aslanım benim, aferin.
Önüne bakacaksın ama.
Aferin. Dikkat et ama o kadar olacak. Çünkü neden biliyor musun? Şurada denk geliyor. Okey, dikkat ederek sür. Dikkat et, dikkat et. Tamam. Okey. Dur.
Veren abi.